Lan.
Hay haritanızın da sizin amınıza koyayım ya.
Komas pas at, pas at. Oğlum vur.
O Kuamas bir daha.
Mükemmel pas, vur şunu lütfen vur.
Kaldırırsan vururum ona.
Abi mükemmel pastı. Amına koyayım Kamos.
Kanka boostum yoktu ya.
Efsane pastı oğlum ya.
Ya boostum yoktu. Bu çocuğu 10 boostum vardı.
Ah, ananı sikerim. Götünden uçururum seni, boost'u görürsün.
Deniz. Arkadaşlar bak ananızı sikerim. Anladın mı beni? Kaybetmek istemiyorum ben.
Casus lan Jose Mourinho.
Kes orospu çocuğu. Senin amına koyayım bir adam.
Teknik direktör ya, taktik veriyor sanki.
Gidiyorsun karıyla kızla konuşuyorsun. Senin gram konuşmaya hakkın yok amına koyayım.
Ben karı kızla falan konuşmadım. Annenle konuştum kardeşim.
Siktir git yalancı orospu çocuğu. Ben sizin için geldiğim an telefonu kenara koyuyorum.
Çok seviyor beni. Ben dayanamıyor.
Senin o körpe ananı sikerim. İki kız yüzü gördün bizi sattın kahpe.
Siktir git, ben öyle bir şey yapmadım.
Kanka Eren bu işleri bırakacakmış öyle diyor.
Aynen aynen.
Oha aynen dedi. Eren duydun mu?
Ya ben bırakırım da annem beni bırakır mı bilmiyorum ya.
Oy.
Kanka.
Eyvah kuduz belirtileri başladı.
Evet evet. Köpek galiba ısırmamış sadece. Götten de vermiş.
Komik de güzel. <laughs>
Ananı bacını.
Emo neyse.
Ha söyle dedi ananı körpe anneni o olarak türbandan anana bir sürpriz paket açılımı yapayım.
Bak annene kuduz ısırırım, annen de olur ha. Köpürür, ağzından köpükler çıkar.
Anne benim kuduz aşısı oldu orospu çocuğu. Seninki gibi salyalar ak.
Beni görünce azar vallahi.